Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Kesir problemlerin 15. testiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. O halde hazırsanız hemen başlayalım. Bir sayının 6 katının 3'te 2'si ile 2 katının toplamı 60'tır. Buna göre bu sayı ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Önce sayıyı bulalım arkadaşlar. Sayımız x olsun. Sayının 6 katının 3'te 2'si ile 2 katının toplamı. Buradan 4x gelir, 2x de buradan 6x eşittir 60'tan x'imiz 10 olur. Şimdi 10 çift sayı mıdır? Evet. 10 asal sayı mıdır? Hayır. 12 basamaklı mıdır? Evet. Cevap 1 ve 3'tür. Bir tüccar bir top kumaşın önce 2 bölü 5'ini sonra da kalanın 1 bölü 3'ünü satıyor. Tüccarın geriye 10 metre kumaşı kaldığına göre kumaşın tamamı kaç metredir? Şimdi arkadaşlarım kumaşın tamamına 5, 3 ekokunu alalım 15. 15 x'e eşitleyelim. Öncelikle kumaşın 2 bölü 5'ini satıyormuş. Yani 6x'ini. Kalan nedir o zaman arkadaşlar? 15x eksi 6x'ten 9x'tir. Kalanın 1 bölü 3'ünü satıyor diyor. Sonra 9x'in 1 bölü 3'ünü satıyormuş. Buradan 3x gelir. Son durumda kalan arkadaşlar 9x eksi 3x'ten 6x olur. Geriye 10 metre kumaşı kalmış. 6x eşittir 10'dan x 10 bölü 6'dır. Kumaşın tamamı kaç metredir? X yerine 10 bölü 6 yazalım. 3'e böl 2. 3'e böl 5. 5 kere 5 25. Her ürün çeşidinin sabit fiyattan satıldığı bir kırtasiyeye giden Ayşe, parasının 3 bölü 4'ü ile 2 defter ve 3 kalem, parasının 3 bölü 5'i ile 1 defter ve 4 kalem alabiliyor. Bir defterin fiyatı bir kalemin fiyatının kaç katıdır? Şimdi Ayşe'nin parasına 4 ile 5'i çarptığımızda 20 olur. 20x diyelim arkadaşlar. Bu 20x'in 3 bölü 4'ü 15x olur. 15x'ine 2 defter 3 tane kalem alıyormuş. Bu parasının 3 bölü 5'i ise 12x olur. 12x kadar kısmına bir defter 4 kalem alıyormuş. Arkadaşlar burayı oranlıyorum. X'ler gitti. 3'e böl 4, 3'e böl 5. İçler dışlar yapacağız. 5D artı 20K, 8D artı 12K. Bunu buraya aldığımda 8K, bunu buraya aldığımda 3D olur. Defterin fiyatı kalemin fiyatının kaç katıdır derken defter bölü kalemi arıyoruz. Kalemi buraya alalım, 3'ü de buraya alalım. Cevap 8 bölü 3 olur.
Değeri 2 bölü 3 olan bir kesrin payına öncelikle kesrimizi yazalım. 2 bölü 3 ise bu kesir 2K bölü 3K'dır. Payına 6, paydasına 4 eklendiğinde payına 6 ekleniyormuş, paydasına 4 ekleniyormuş ve bu kesrin değeri 3 bölü 4 oluyormuş. İlk kesrin payı ile paydasının toplamı nedir? 2K artı 3K'dan bize 5K nedir diyor arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapalım. 8K artı 24, 9K artı 12, 12 eşittir K olur. K yerine 12 yazıyoruz. Cevabımız 60'tır. Doğa yürüyüşüne çıkan bir izci grubunda güneş gözlüğü veya şapka takan izcilerin tüm izcilere oranı aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiştir. Burası güneş gözlüğü takanlar, burası şapka takanlar. Ne diyor arkadaşlar? Şapka takanların sayısının tüm izcilerin sayısının oranı 2 bölü 5'miş. Güneş gözlüğü takanların sayısının tüm izcilerin sayısının oranı 1 bölü 3'müş. O zaman burada tüm izcilerin sayısına 5 çarpı 3'ten 15x diyelim. Güneş gözlüğü takanlar ise 15x çarpı 1 bölü 3'ten 5x olur. Şapka takanlar ise 15x çarpı 2 bölü 5'ten 6x olur. Bu grupta güneş gözlüğü takan herkes şapka takmaktadır. O zaman bir küme oluşturabilirim arkadaşlar. Bakın güneş gözlüğü takanlar, şapka takanlar. 5x kadar güneş gözlüğü takan var. Bunların hepsi de şapka taktığı için kesişim bölgesine yazıyorum. Yalnız şapka takan 4 izci vardır. Arkadaşlar şapka takanlar 6x'ti. O zaman buraya x diyelim ki şapka takanların kümesi 6x olsun. Toplam kişi sayısı 15x'ti. 6x'i buraya yerleştirdiysek 9x de dışarı kalacak. Ve diyor ki yanlış şapka takan 4 izci vardır. Yani x'in 4 olduğunu söylüyor bize. Grupta güneş gözlüğü veya şapka takmayan kaç izci vardır? Arkadaşlar güneş gözlüğü veya şapka takmayan diyor. Yani şurayı alıyoruz. Burayı maviyle gösterelim. Güneş gözlüğü veya şapka takanlar bunlar değil mi? Bakın ifademe dikkat edin. Güneş gözlüğü veya şapka takanlar maviyle boyadığım kümedir. Güneş gözlüğü veya şapka takmayanlar ise burada 9x eşittir. X'imizi 4 bulmuştuk. 4 kere 9 36 olur. Gelelim 6'ya. Şekilde verilen dolapta çekmecelerin en ve boy uzunlukları birbirine eşit fakat yükseklikleri birbirinden farklıdır. Bu çekmecelerin yüksekliği ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Her çekmecenin yüksekliği bir altındaki çekmecenin yüksekliğinden 5 santim eksiktir. En alttaki çekmecenin D noktasının yerden yüksekliği en alttaki çekmecenin 1 bölü 5'ine eşittir. O zaman arkadaşlar şurada CD arasına 5x dersek şuradaki ifadeden dolayı D'nin yerden yüksekliği 5x'in 1 bölü 5'ine eşit olacağı için x olacaktır.
B noktasının yerden yüksekliği 105'tir. Arkadaşlar yukarı doğru çıktıkça 5 santim eksik olduğunu söylüyordu. Buraya 5x eksi 5 diyeceğim. Burası da 5x eksi 5 eksi 5'ten 5x eksi 10 olacak. Bize diyor ki burası yerden yüksekliği 105'tir diyor. Arkadaşlar 5x eksi 5, 5x ile x'i topladığımda 11x eksi 5 eşittir 105 olur. 11x eşittir 110'dan x'imiz 10 olur. X 10 bulduk. C noktasının yerden yüksekliği nedir? C noktasının yerden yüksekliği 6x'tir. 6 çarpı 10'dan 60 olur. 3 kişi eşit hisselerde bir şirket kuracaklardır. Birinci kişi sermayenin 1 bölü 4'ünü, ikinci kişi sermayenin 1 bölü 9'unu, üçüncü kişi ise sermayenin geri kalan kısmını karşılıyor. Birinci kişinin üçüncü kişiye borcu 36.000 TL ise ikinci kişinin üçüncü kişiye borcu kaç TL'dir? Şimdi şöyle yazalım. Birinci kişi, ikinci kişi, üçüncü kişi. Bunlar eşit hisselerle şirket kuracak. Her birinin hissesi 4 çarpı 9'dan 36x olsun arkadaşlar. O zaman toplam sermaye 108x'i verir. Burası nedir? Toplam sermaye. Diyor ki birinci kişi sermayenin 1 bölü 4'ünü. Hemen hesaplıyorum. 108x çarpı 1 bölü 4 dediğimizde 27x kadarını vermiş oluyor. İkinci kişi sermayenin 1 bölü 9'unu. 108x çarpı 1 bölü 9'dan 12x kadarını veriyor. Geri kalanını da üçüncü kişi karşılıyor. Birinci kişinin üçüncü kişiye borcu 36.000 TL'dir. Bakın arkadaşlar, vermesi gereken 36x iken 27x vermiş. Aradaki fark nedir? 9x'tir. Demek ki üçüncü kişiye 9x kadar borcu varmış. Bu da 36.000'e eşitmiş. X dediğimiz ifade 4000 TL'ymiş. İkinci kişinin üçüncü kişiye borcu, arkadaşlar vermesi gereken para 36x, 12x verdiğine göre borcu 36x'ten 12x'i çıkardığımızda 24x'i verir. X'i 4000 bulmuştuk. Hemen yerine yazıyorum. Demek ki ikinci kişinin üçüncü kişiye borcu 96.000'miş. Bir miktar bardağın 3 bölü 10'u taşıma sırasında kırılıyor. Buna göre bir bardağın maliyeti hangi oranda artar? Şimdi arkadaşlar 10 tane bardak olsun. 10 tane bardak. Bir bardağın fiyatı 1 TL olsun. O zaman 10 tane bardak 10 TL olur değil mi arkadaşlar? Bunun 3 bölü 10'u kırılıyorsa, 10 tane bardağın 3 bölü 10'u kırılıyorsa 3 tane kırılıyor demektir. Geriye 7 bardak var. 7 bardak 10 TL'ye satılması lazım. O zaman bir tane bardağın fiyatı ne olur? 7 tanesi 10 TL ise 10 bölü 7'den bir tane bardağın fiyatını bulurum.
Başlangıçta bir bardağın fiyatı 1 TL idi. Sonra 10 bölü 7 oldu. Ne kadar artmış arkadaşlar? Son fiyattan ilk fiyatı çıkartıyorum. 3 bölü 7 artmış. Maliyeti hangi oranda artıyor? 3 bölü 7 oranında. Aşağıda verilen kare şeklindeki kağıdın dikdörtgen biçimindeki kısmı boyanacaktır. Dikdörtgen şeklindeki bu kısmı 8 dakikada boyayan Murat, yani şuradaki alan nedir? 2 çarpı 3'ten 6'dır. 6 santimetre karelik alanı 8 dakikada boyuyormuş. Aynı boyama hızıyla boyama işlemine devam ederse kaç dakika sonra kağıdın 3 bölü 5'ini boyamış olur? Arkadaşlar kağıdın alanı nedir? Bir kenarı burada 10. 10'un karesinden 100'dür. Bu yüzlük kısmın 3 bölü 5'ini diyor. Kaç dakikada boyamıştır? Arkadaşlar 60 santimetre kare. Şimdi şöyle diyeceğiz. 6 santimetre karesini 8 dakikada boyuyorsa 60 santimetre karesini kaç dakikada boyar? 10 katı 10 katı şeklinde alırsak 80 dakikada boyar. Gelelim 10. soruya. Aşağıdaki şekilde ölçeklendirilmiş içi su dolu bir kap farklı zamanlarda aynı teraziyle tartıldığında aşağıdaki görünümler elde edilmiştir. Kap tamamen doluyken kaç kilogram gelir demiş. Şimdi arkadaşlar burada kap 1, 2, 3, 4, 5, 6 bölmeden oluşuyor. 3 tane bölmesi var. Her bölme x kadar su almış olsun. O zaman 3 tane bölmesi 3x kadar su alacak. Burada kabın ağırlığı artı suyun ağırlığı 60 kiloymuş. Gelelim buraya. Bakın 2 bölme var. Her bölme x kadar su alıyor dedim. O zaman 2 bölmede 2x kadar su olacak. Şekil 2'de ise kap artı 2x 45 kilo gelmiş. Böyle çıkarma işlemi yaptığımızda bakın eksiyle dağıtıyorum. X eşittir 15 geliyor. Yani kabın bir bölmelik suyun ağırlığı 15 kiloya geliyormuş. Kap tamamen doluyken kaç kilogram gelir? Arkadaşlar bir x'i 15 bulduk. Kabın ağırlığı 60 eksi 45'ten 15 olur. Şimdi diyeceğiz ki kabın ağırlığı artı 6 tane bölme var. Tamamı su ile doluyken 6x olacak. Bu ağırlık nedir? Kabın ağırlığı 15, x de 15, 90 artı 15'ten toplam ağırlık 105 olur. Aracı ile D kentine gidecek olan Murat, mola vereceği A, B, C noktalarını harita üzerinde işaretlemiştir. Murat daha sonra her mola noktası için o noktanın bir sonraki mola noktasına uzaklığını kalan yolun uzunluğuna oranlamış ve bulduğu değerleri mola noktalarının üzerine şekildeki gibi yazmıştır. Şimdi bakın arkadaşlar. A'nın B'ye olan uzaklığını Kalan yola oranlamış diyor. Bu oran 1 bölü 6 olarak verilmiş. O zaman biz buraya x, buraya 6x dersek x bölü 6x'ten 1 bölü 6 olacak değil mi arkadaşlar? O zaman devam ediyorum. Burası bize neyi verir? 5x'i. Tamamı 6x. Gelelim BC arasına. Arkadaşlar diyor ki bu BC yolunun BD yoluna oranı 3 bölü 5'tir. BD burada 5x değil mi? O zaman buraya 3x dersek BC arasına 3x bölü 5x'ten bu oranı 3 bölü 5 buluruz. Arkadaşlar BD arası 5x, BC arası 3x, buraya da ne kalır? 2x. Şu anda ifadelerimizi bulduk. Şimdi bakın. C ve D noktaları arasındaki yolun uzunluğu 30 kilometre. Yani 2x bize 30 demek x diyor. X 15 kilometre olur. A ile D noktaları arasındaki uzaklık nedir? A ile D arasına 6x demiştik. Bu da 6 çarpı 15'ten 90 kilometre olur. Belli bir yükseklikten bırakılan bir top yere her vuruşundan sonra bir önceki düştüğü yüksekliğin 1 bölü 4'ü kadar yükselmektedir. Topun yere bırakıldığı yükseklik 64 metre olduğuna göre top yere ikinci vuruşundan sonra kaç metre yükselir? Şimdi arkadaşlar top geldi. 64 metre yükseklikten sonra yükseldi. Ne kadar yükselir? 64 çarpı 1 bölü 4'ten 16 metre yükselir. Burada top bir kere yere vurdu. Sonra 16 metre aşağı indi. İkinci kez yere vurdu. Yükselirken 16'nın 1 bölü 4'ü kadar yükseldi. Demek ki cevabımız 4'müş. Evet gençler, 15. testimizin çözümlerini tamamladık. Umarım her şey anlaşılmıştır. 16. testte görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hız Yayınları.